Anne.
Efendim anneciğim, çok yakından çekme, biraz uzaklaş.
Ne demek istersiniz?
Sizi sevdiğimi söylemek isterim. Çok güzel bir kamp geçirdi. Teşekkür ederim hepinize.
Rica ederim.
Rica ederim.
Rica ederim.
Rica ederim.
Kampta şu an çok nükleer bomba yaptım. Ha, yani osurdum.
Ben seviyorum.
Osurmayanlar benim yatağıma giremez. Girenleri cezalandırırım.
Oo.
Yatağın arkasında ve üstünde yatak kurup uyuyacaklar. Böcüklerle.
Oğlum bunlar kayda geçiyor ya. İleride sana gösterir şimdi Ali bunu.
Eğer ne yapıyorsun dedim.
<laughs> Ben benim çadıra girmem.
Ali, çok güzel tatil değil mi?
Evet.
Ben çok keyif aldım.
Ben de.
İyi ki varsınız hepiniz. Hadi Ela'ya geç bakalım.
İleride vardı.
Ablam uyudu. Ablam
Gözükmüyor mu Ela? Nasıl gelirdi onunla?
Dur.
uyudu abla.
Anne bir de beni çekin ya, bu ne ya?
Tamam, bir de sana çevirelim.
Hep bu.
Sonra bitirelim videoyu. Hı. Sen konuş bakalım.
Evet çok güzel. Evet çok güzel denizdi.
Ali gel.
Çok güzeldi bir şeyler.
Gel.
Çok güzel.
Çekelim bir şeyler.
Çok güzeldi.
Tatil güzeldi. Denizi beğendiniz.
Tatil çok güzeldi.
Eğlendiniz.
Deniz çok, şeyi çok sevdim, çadırı.
Aa, Ali hadi.
Yüzmeyi sevdim.
Beraber olmak güzel değil mi?
Evet güzel.
Yine yapalım mı bunu?
Yapalım.
Önümüzdeki sene yine yapalım, olur mu?
Bu bile güzel.
Evet, oyun da güzel. Luk luk.
Lik lik.
Tamam mı?
Öpüyoruz seni Ali.
Bay bay.
Bay bay.
Ali hadi gel.
Görüşürüz.
Video.